Elon Musk'ın uzay taşımacılığı şirketi SpaceX, on dört yaşındaki Kairan Quazi'yi işe aldı. Evet, henüz on dört yaşındaki Kairan, şirketin Starlink departmanında yazılım mühendisi olarak çalışacak. Anlayacağınız Kairan bildiğiniz on dört yaşlardan biraz farklı. iki yaşında anlamlı cümleler kurmaya, dokuz yaşındaysa özel eğitimine başlamış. on bir yaşında girdiği Santa Clara Üniversitesi'nden mezun olmak üzere. Böylece Kairan okul tarihinin en genç mezunu olacak. Ailesi tarafından sokulduğu I Q testinde yüzde sıfır nokta birlik dilime giren Kairan, daha önce de Intel'de çalışmış. on yaşındayken Intel'in yapay zeka araştırmaları biriminde staj yapan Kairan, Starlink'te çalışacağı için çok heyecanlı. Bilgisayar bilimi ve mühendisliği bölümünden mezun olacak olan Kairan, heyecanını LinkedIn'de paylaştı. Kairan zorlayıcı ve eğlenceli bir mülakattan geçtiğini belirtiyor ve SpaceX için şöyle diyor: "Yaşımı yetenek ve olgunluk için keyfi ve eski moda bir kriter olarak kullanmayan ender şirketlerden biri." Kaliforniya'da yaşayan Kairan, işe başlamak için annesiyle birlikte Washington'a taşınacak.